Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'tayız arkadaşlar. Beklenen sunucumuzu açmış bulunmaktayız. Karşımda Ali Emre var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Sesimi net alıyorum değil mi? Sıkıntısız. Sesimde var mı sıkıntı?
Yok.
Arkadaşlar şimdi lan ben şunu nasıl alacağım? Alamıyorum. Arkadaşlar ne zamandır istiyordunuz, yorumlara yazıyordunuz. Ben de bir söz vermiştim size. Minecraft sunucumuzu açmış bulunmaktayız. Sunucumuza hepinizi beklerim arkadaşlar. Sunucumuzda yardımcı olan Ali Emre arkadaşımız, admin kendisi. Ali Emre istersen bahset sen sunucudan. Nasıl bir sunucu? VIP mi? Nasıl? Adresini söyle.
Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Sunucumuz Survival sunucudur. Presiz, premium değil. İsterseniz VIP alabilir, kendinizde daha iyi eşyalar verebilirsiniz. Gold VIP, Emerald VIP, Diamond VIP olmak üzere 3 tane VIP'imiz vardır. Öyle hesaplar alabilirsiniz. Survival sunucudur. Arenada falan VS atabilirsiniz arkadaşlarınızla.
Şimdi oraları tanıtacağız.
Ormanda kasılabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar normalde ben beceremiyordum ama Ali Emre arkadaşımız yardımcı oldu sağ olsun. Ben böyle böyle yazmıştım. Kendisi abonelerimizden bir arkadaşımız zaten. Ya arkadaşımız da sizlerden. Şimdi serverımızı açtık. Hepinizi bekleriz serverımıza. Rafadan Craft, sen söyle istersen nitrado.net değil mi?
Evet, doğru.
Adresini bir daha yazalım. Alttan yaz hatta.
Tamam. Videonun açıklamasında
Evet. Videonun açıklamasına da yazalım.
sürümü 1.8.8.
Aynen. Videonun açıklama kısmından da server'ın adresini, linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Linkini dedim pardon, adresini bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Serverımızda Survival Games olmak üzere videolarımız kanalımıza seri şekilde gelecek. Daha tutulursa değişik arenalarda videolarımız gelecek. Survival dedik zaten. Video çekerken de siz tabii ki videoda olacaksınız arkadaşlar. <laughs> Öyle bir yanı da var. Çok güzel olur bence. Zaten kaç videodur ben bahsediyorum arkadaşlar. Minecraft sunucusu açacağız diye. Onu tam planlıyordum. Planladığımız gibi gitti. Gel istersen gezdirelim. İlk nereden başlayalım gezmeye?
Bir ormana gidelim.
Tamam. Ne yazıyor? Slash.
Slash warp orman.
Tamam. Evet. Burası orman arkadaşlar. Orman olarak geçiyor. Dört tarafı çevrili bir yerden yapılmış.
Evlerinizi buraya yapacaksınız arkadaşlar.
Burada toplantı gibi yeri ama direkt ormana salıyor sizi. Yani hayata atılma yeriniz bura. Burada arkadaşlar ev yaptı. Yapar yapmaz da kurar kurmaz arkadaşlar hemen bir böyle çevrim şey etti yani. Bir ayaklandı server maşallah diyelim. Kanalı açar açmaz server'ı.
Arkadaşlar size bir sürprizimiz daha var.
Evet. Gidelim o zaman. Nasıl gidiyorduk oraya? Oyun müzesine özel ev yaptılar arkadaşlarımız sağ olsun. Onu da gösterelim.
Yan home.
Evet. Gördüğünüz gibi oyun müzesi. Şimdi şöyle yapalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle yazıyor. Abone olmayı unutmayın. Oyun müzesi. Evet. Arkadaşımızın dediği gibi de abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle gezdirelim. <laughs> Tam bitirir gibi oldu la. Buralara koyan ziyarete gelenlere bunlardan verecek biz. Değişik yarışmalar düzenliyor musun sen burada? Parkurlar.
Şimdi şöyle Celil abi, mesela server doluyor. O zaman evet yapıyor. Arkadaşlar da bilir zaten herhalde Minecraft oynayanlar. Evet yapıyoruz abi. Sonra eşya falan dağıtıyoruz. Soru eventi var. Mesela bir soru soruyoruz. Bilene 3-5K para atıyoruz. O parayla da istediği şeyi alabiliyor. Eşyayı falan marketimizden.
Anladım. Anladım. Değişik değişik yarışmalar da düzenlerik aslında ya yakın zamanda. Bu ortama.
Parkur falan var.
Aynen şu parkur, hani bu parkur sistemi falan var ya, böyle bir sürü parkur var, geçerek gidiyorum.
Görünmez parkur.
Bence öyle bir sistemde bitirenlere versek olur.
Parkur var. At yarışı var mesela.
Aynen öyle. Onlar düzenlenecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşte böyle ya. Başka var mı gideceğimiz, göstereceğimiz yerler?
Yani misafirlerimiz gelsin serverımıza. Onlar daha iyi gelsin. Warp'ları falan, menüyü falan görsünler.
Kendileri daha iyi görürdün öyle mi?
Evet.
O zaman sıkıntı yok.
IP'yi atalım, onlar gelsin buyursun. Gelenlere de yardımcı oluruz yani.
Sana nasıl ulaşabilirler?
Bana Skype adresinden ulaşabilirler.
Arkadaşlar bana değil arkadaşımıza ulaşıyorsunuz, Ali Emre'ye. Çünkü admin olarak kendisi, kurucu olarak da kendisi Ali Emre arkadaşımız. Skype adresini de aşağıda bıraktı, gördüğünüz gibi Ali Emre Şahin. Alt tire 50 olaraktan ulaşabilirsiniz. Bir soruları varsa sorabilirler değil mi? Sıkıntı olmaz.
Evet.
O zaman ne yapalım?
İstediği soruları sorar.
Videomuzu noktalayalım burada.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanalım <laughs> ne kanal deyip duruyorum la, aklımda bir kanal kalmış. Serverımızı açmış bulunmaktayız. Tanıtımını da yaptık arkadaşlar. Şimdi artık görev sizde. Hepinizi bekliyorum. Bakın burada arkadaşlar hemen dikmişler vallahi. Şimdi bunlar nasıl yapıyor ya? Allah. Elemanlar yapıyor. Vallahi yapıyor elemanlar.
Bunlar da oyuncularımız.
Aynen. Elemanlar yapıyor hacı. Neyse şu anlık 4 kişiyiz ama inşallah yakın zamanda. Bu arada kaç kişilik server onu da söyle.
Server şu an 25 kişilik. Zamanla artacak.
Şu anda 25. Evet ama eğer 25 kişinin de 25'i dolarsa, destek verirseniz server'a burayı büyüteceğiz. Böyle kalmayacak değil mi?
Evet, böyle kalmayacak. Yani çok da oynayan falan olursa yükseltiriz.
Aynen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenirseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.